Evet, bir tane de yani bu Latin dillerine özel bir şey yapalım arkadaşlar. Bu İspanyolca gramerini çok iyi özetliyor. Normalde arayıp da bulamayacağınız kitap türlerinden, sürekli yüzünüze radyasyon yemenizi istemiyorum. Normalde kombine şu ikisi çok iyi. Yani bu işte bulursanız her ikisinden de aynı dilden almanız daha iyi bir çalışma planı olabilir ama bu yeşil olanın çok daha büyüğü var aslında. Tabi bu gruptan bir de Fransızcadan bahsedelim. Ünlü bir yazarın kitabı bu. Her sayfasında açıklama var aslında. Şöyle sağ tarafta monolingual açıklamış Fransızca. En sonunda da İngilizce açıklamaları var. Burada da İngilizce Intermediate French Students demiş zaten. Yani bu setler çok güzel gerçekten. Sürekli Google Play'den falan öğrenmek doğru olmayabilir yani, özellikle Latin dilleri için. Hani belki Almanca için falan çok seçenek var ya. Yani seçebildiğiniz için orada daha kolay gibi biraz. Ee, evet, yakın zamanda bu Latin dillerini üçten beşe çıkaracağız muhtemelen arkadaşlar. Şimdilik bu üç dil hakkında yeterince konuştuğuma inanıyorum.
Nasıl, ne zaman?
Son on günde çok yaptım bu dilden. Onlara da bakın.
Ben beş güne taşmayacak.
Kapsamlı olsun, hepsine bakın yani.
Merve abla rahatsızlan.